Bazen insan öğrendikçe, geliştikçe şöyle bir sorgulama içine giriyor. Ya bu çözülebilir miydi acaba? Yani ben bunu idare edebilir miydim? Şimdi bir şey öğreniyorsunuz, bir problemin nasıl çözüleceğini öğreniyorsunuz. Aa diyorsunuz ya, ben çözülemez olduğunu düşündüğüm için kestirip atmıştım bunu. Yani o iş yerinden çıkmıştım, sevgilimden ayrılmıştım, okulu bırakmıştım, taşınmıştım. Hani çünkü bana göre o çözülemez bir problemdi. Sonra arkadaşlar böyle psikolojiyle ilgilenmeye başlıyorsunuz, videolar izliyorsunuz, kendinizi geliştirmeye başlıyorsunuz. Kestirip attığınız ve size o sırada hani hiçbir çaresi yokmuş gibi gelen problemlerin çaresi olduğunu anladığınızda içinizde bir umutsuzluk belirebilir. Hani bazen videolar acı verebilir, size sıkıntı verebilir. Bazen bir okuduğunuz kitap, hay Allah ya, geç kalmışım, yanlış yapmışım. Sakın bu duyguya kapılmayın arkadaşlar. Ne geç kaldınız, ne yanlış yaptınız, ne de o zamanlar siz bunları biliyor olsaydınız bir şeyler farklı olurdu. Çünkü yaşanması gereken şeyler var, atılması gereken adımlar var. Biliyor olsaydınız da hiçbir şey değişmezdi. Biri sizi çıksaydı o yıllarda böyle kolunuzdan sallasaydı ve şu anda size anlattığım şeyleri ya da size 2 senedir anlattığım şeyleri söyleseydi dinlemezdiniz ki zaten. O yüzden de bugünkü aklınızda bugün ha geç yani ya işte burada o pişmanlık hissedebilirsiniz. Biraz canınız sıkılabilir. Sıkılsın, geçer sonra. Yani o duygu gelir ve geçer. O duygunun gelip geçmesine izin verin. Ya çaresi de varmış. Keşke bilseydik. Şimdiki aklım olsaydı diyebilirsiniz. Ama öbür türlü bazılarımızın da yaptığı seçenek şu. O yıllarda yaptığımız hataları eğer kabul etmezsek bugün yani yok canım çözülemezdi. Böyle diyor bu kitap, bu videoda da işte Tülay da böyle diyor, şu da şöyle diyor ama yok o olmazdı ki. Mümkün değildi. Onlar benim ne yaşadığımı bilmiyorlar. Ya öyle diyorlar ama hani onlar benim annemi tanımıyorlar. Onlar benim eski eşimi tanımıyorlar. Yani bunlar böyle ama hayır, bu bilgiler o zaman da uyarlanabilirdi. Ama uyarlayamazdınız. Uyarlayamazdınız. Çünkü o hikayenin o şekilde gelişmesi gerekiyor. Hani hiç kimse hayata girip, hayata başlayıp her attığını hani ilk atışta 12'den vurup ve bütün hayat boyunca yani hiç kimsenin ağacı 12 ay meyve dökmüyor. Yani öyle bir şey yok yani. Bir zamanı var. Bekliyorsunuz, zamanı geliyor ve o çekilmesi gereken çile çekiliyor. Yani böyle 18 yaşında bunları bilecektim ki. Bir şey değişmezdi. Ne kadar değişirdi ya da şöyle söyleyeyim size. Orada da yaşanması gereken bir şey varsa yaşanacaktı. Yani birincisi hani bazen geç mi kaldım, ziyan mı ettim, umutsuzluğu geldiğinde bunu özellikle söylemek istiyorum ki bu çünkü bu umutsuzluğa kapıldığınızda oluyormuş ya başka türlüsü mümkünmüş ve ben yapamamışım dediğinizde öğrenmeyi durduruyorsunuz. Hani daha fazla öğrenip de ay bunu da mı ziyan etmişim, bunu da mı mahvetmişim, bunu da mı kestirip atmışım, hay Allah ya bir sürü şey yapılabilirmiş, hiçbirini yapmamışım diye hani Bundan sonrası için zaten. Demek ki zamanı şimdiymiş. Keşke daha önce zamanı şimdiymiş. Yani bu zamanının, her şeyin bir zamanı olduğunu ve zamanının şimdi geldiğini lütfen kendinize hatırlatın. Çünkü unutuyoruz bazen ve kendi kendimize eziyet ediyoruz. Kendi kendimize eziyet etmeyin sevgili arkadaşlarım. Birincisi bu. İkincisi, size bugün birazcık şarkılardan ve hikayelerden bahsetmek istiyorum. Hepimizin söylediği bir hayat şarkısı var. Hepimiz bir türkü tut, bir türkü tuttur. Neydi ya? Barış Manço'nun şarkısı vardı. Hani bir türkü tutturmuşuz, gidiyoruz işte. Şarkıda öyle bir şey vardı. Ya da bir hikaye var. İster bir hikaye gibi düşünün. Yani burada mecaz yapıyorum. İster hayatınızı bir hikaye gibi düşünün. İsterseniz bir şarkı gibi düşünün. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Bu hayat şarkınızı söylerken bu hayat şarkınızın sözlerini anlıyor musunuz? Çünkü bazen şarkının sözlerini anlamazsınız ama şarkı hoşunuza gider. Şarkıyı söylemeye devam edersiniz. İngilizce bir şarkıdır. İngilizce de bilmiyorsunuzdur ama orada o şarkıyı söylersiniz. Uydurursunuz. Araları tamamlarsınız. Boşlukları da tamamlarsınız burada bu arada. Hani o kelime çünkü Türkçe'de şuna benziyordur. O şarkı hoşunuza gidiyordur. O şarkının nakaratı hoşunuza gidiyordur ve o şarkıyı söylemeye devam edersiniz. İşte bu bizim hayat şarkımızın sözleri aslında değiştirilebilir. Şarkının sözleri değiştirilebilir. Çünkü eğer bakın bu kadar çok seçeneğin olduğu bir dünyada, milyonlarca seçenek var arkadaşlar. Şu ana kadar yazılmış romanları okumaya kalksanız, dünya edebiyatından sadece hani klasik eserleri bile okumaya kalksanız ömrünüz buna yetmez. İyi filmleri, iyi dizileri seyretmeye kalksanız ömrünüz yetmez. Ama biz finalde bu kadar çok seçenek varken genelde aynı dizileri, aynı türü, hatta birebir aynı diziyi izlemeyi tercih ederiz. Sonunu bile bile. Tıpkı çocuklar gibi. Yani çocuklar gibi derken hani küçük bir çocuk düşünün. Küçük bir çocuğa eğer masal anlattıysanız ya da bir hikaye kitabı okuduysanız ertesi gün size der ki hatta aynı gün içinde bir daha anlat der. Bir daha anlat der. Anlattım ya dersiniz, bir daha anlat der. Bir daha anlat, bir daha işte kırmızı başlıklı kız kurdun karnını yardıktan sonra dışarı çıkmış büyük annesiyle beraber bir daha, bir daha. Ya o finalde hissettiği bir duygu vardır. Ve o finalde hissettiği duyguyu bir daha hissetmek için size hikayeyi bir daha anlattırır, bir daha anlattırır, bir daha anlattırır. Ya da bizim sevdiğimiz bir dizi vardır. 10 senedir aynı dizi, aynı kanalda oynar ve finalde biz şunu biliriz.
Beni, beni, Bihter'ini diyeceği sahneyi, Aşk-ı Memnu'yu izlersiniz. Her sene izlersiniz. Yani izlemeyen yoktur. Bir şekilde o final sahnesi hiç izlemeyenin bile YouTube'da biraz vakit geçiren, biraz sosyal medyada takılıyorsanız Adnan Ziyagil'in Behlül'e sen benim oğlumdun dediği sahnede tüyleriniz bir daha bir daha diken diken olur. Bir daha orada biliyorsunuz aslında ama yine de saate denk gelirse dizinin 23. bölümünü açıp izlersiniz. Hikayenin sonunu bilmek de bizim o hikayenin sonundan alacağımız hazzı değiştirmez. Bihter neyi açıklayacak Firdevs Hanım'daki oradaki o yüreğimize onu, o sahneyi bir daha bir daha yaşar ve aynı duyguyu hissedersiniz. Şimdi hayatta da böyle, bizim hayat hikayemizde de böyle. Ne hayat şarkımızın sözlerini biz yazdık, ne de hayat hikayemizin replikleri bizim tarafımızdan oluşturuldu. Ne zaman oluşturuldu? Artık uzun zamandan beri takip ediyorsanız biliyorsunuz. Bu hikayelere biz küçük bir çocukken bu yazıldı. Şemalar oluştu. Biliyoruz artık. Önemli olan nokta, bugün burada aslında size hatırlatmak istediğim şey şu. Bir daha bir daha hatırlatmak istediğim şey şu. Hep aynı tür insanlar sizi buluyorsa. Hep narsist insanların pençesine düşüyorum. Her iş yerimde aynı mobbinge maruz kalıyorum. Hep terk ediliyorum. Mutlaka beni dışlıyorlar. Beni aralarına almıyorlar. Hani çocukken kuzenleriniz sizi arasına almadı. Ergenlik döneminde arkadaşlarınız dışladı. İş hayatında birlik oldular. Sonra işte evde komşular sizi güne çağır. Yani hep sizi çağırmıyorlar. Hep sizi terk ediyorlar. Hep dedikodunuzu yapıyorlar. Hep sizi kıskanıyorlar. Ve bunlar hep oluyor. Yani bunlar hep oluyorsa o zaman kendinizi şöyle düşünün. Yani binlerce sanat eseri arasında her sene ben aynı şekilde bu vaktimi, yani burada çok başka bir tür de deneyebilirdim. Bir Nuri Bilge Ceylan filmi de izleyebilirdim. İşte Netflix'te hiç benim tarzım olmayan bir işte bilim kurgu dizisi varmış. Ona da başlayabilirdim. Ama yok, orada ya bazen inanın bir film karakterine alışmak bile zor. Bir dizide bir dizi edinmek bile zor. Dizi edinmek çok zor. Herkes birbirine niye dizi tavsiyesi soruyor? Aslına bakarsanız bir diziden çıktıktan sonra yeni bir dizideki karakterlere uyum sağlayamıyorsunuz çünkü. O yüzden de bildik sularda yüzmek daha hoşunuza gidiyor. Yani finalini bildiğiniz bir şeyi işte orada açıp bir yaz dizisini bile, var mı aramızda hiç yaz dizisi izlemedim diyen? Hiç izlemedim diyen. Bakın kurgu o kadar nettir ki orada bir tane yakışıklı holding patronu vardır. Bir tane de sakar güzel bir kızımız vardır. Orada ya stajyerdir ya bir şeydir, yani illaki bir şekilde karşılaşmışlardır. Üzerine bir şey döker falan. Yani hiç değişmez bu senaryo. Yani bunu neden böyle anlatıyorum?
Biz hikayeleri seviyoruz arkadaşlar. Ve hikayenin sonunu bilmek ya da bir şarkıyı seviyoruz. Klasik şarkılar var. 30 senedir her dinlediğinizde sizde aynı duyguyu uyandıran şarkılar var. Beynimiz hikayeleri seviyor. İşte o noktada şu tuzağa düşmememiz lazım. Madem ben hikayeleri, biz insanlar hikayeleri bu kadar seviyoruz. Ben kendime nasıl bir hikaye, bana nasıl bir hikaye anlattılar ve ben neye inanıyorum ve benim hikayemin finalinde ne var? Sizin hikayenizin final sahnesinde ne var? Yine rezil olmak mı var? Yine rezil olduk. Kendinizi o tuzağa nasıl çekiyorsunuz ya da insanları nasıl kışkırtıp sizi bir şekilde, yani bir şekilde kendinizi terk edileceğiniz pozisyona, çünkü o sahneyi çekmek istiyorsunuz. Bir daha bir daha beni, Bihter'ini, bunu duymak istiyorsunuz. O final sahnesi çünkü başka türlü olmaz. Sen benim oğlumdun demesi lazım. Yani o sahne o şekilde olursa bizim tüylerimizi diken diken yapar. İşte sizin kendi hayat hikayenizde her seferinde bu şekilde olmak zorunda değil. O nakarat değişebilir. O final sahnesini yeniden yazabilirsiniz. Bunu burada anlatmayacağım. Şimdi bunu nasıl yaparız, nasıl yaparız diye sormayın. Eğer bu sizin benimle karşılaştığınız ilk videoysa hayat bilgisi oynatma listesini açın. Başlıklara hiç bakmayın arkadaşlar. Bunu hemen hemen iki videodan bir tanesinde söylüyorum. Lütfen hayat bilgisi herkes için psikolojide başlıklara çok takılmayın. Çocuğunuz yok mesela, çocukla ilgili bir video. Orada size göre bir şey var. İzleyin. Evli değilsiniz, ben orada kayınvalide probleminden bahsediyorum. İzleyin. Başlıklara bakmayın. Çünkü hikayeler ortak. Yani konuların bir matematiği var ve ben örneği nereden verirsem vereyim aslında hiçbir şey değişmiyor. Alın onu kendinize uygulayın. Ben orada mesela iş yerimden bir örnek vermişim ama siz kardeşinizle problem yaşıyorsunuz. Onu alıp uygulayabilirsiniz. Ve diyorsanız ki ben sistemli bir şekilde öğrenmek istiyorum. Artık burada da söylemeye de çekiniyorum. Onlar da Mavi Oda oynatma listesinde katıl tuşuna bastığınızda açıldığında seçerseniz orada da bütün, bütün, bütün bunları nasıl yapacağınızı zaten anlatıyorum. Peki nasıl yapacağım? Arkadaşlar bir günde, iki günde bir video ile olacak iş değil. Ama şunu bilin, olacak. Sakin olun. Burada en çok altını çizdiğim şey, bakın bir daha bir daha söylüyorum. Çözülmeyecek bir problem yok. Her şey çözülebilir. Ama bir şeyi, ya bak şeyde de bile böyledir bakın, alışkanlıkları değiştirirken bile böyle. Diyelim ki hayatınız boyunca bir kilo probleminiz oldu ya da 13 yaşından beri sigara içiyorsunuz. Kötü bir alışkanlığınız var. Yaşınız geldi 45'e. Ve bir şekilde aslında o noktada diyorsunuz ki ben zayıflayabilirim. Sigara içmesem de olur. Ama o noktada şunu düşünüyor. Diyorsunuz ki Ben o zaman koskoca hani ergenlik döneminden beri kiloluyum. Ben şu anda zayıflayabiliyorsam o zaman ben ziyan mı ettim? İşte burada yine insan zihninin tutarlılık ihtiyacından dolayı şişman kalmayı aslında hazır, irade olarak hazır, mental olarak her anlamda hazırsınız, duygusal olarak hazırsınız ama şimdi zayıflarsam, çünkü şunu da duymak istemiyorsunuz. Madem bunu yapabiliyordun, niye daha önce yapmadın? Keşke daha önce yapsaydın. Daha önce üniversiteyi bitirseydin şimdi çoktan yükselmiş olurdun. Daha önce dili öğrenmiş olsaydın şimdi o şirketin CEO'su sendin diyen bazen dış ses, bazen de kendi içimizde kendimize söyleyen ses var. İşte hani olabilirdi ama demek ki arkadaşlar o zamanın zamanında, o şartlar altında, o zamanki aklımızla bunu yapacak durumda değildik. Şuna gönülden inanmamız lazım. Eğer yapamadıysam bilmediğimden değil, bilsem de yapamazdım. Çünkü o anki kapasitem bu kadardı. Kapasite bu kadardı. O kadar alıyordu. Bu kadardı. Şimdi büyüdüm, geliştim. Şu an daha iyisini yapabiliyorum. O zaman bilsem de yapamazdım çünkü kabım dardı. O yüzden kendinize eziyet etmeyin diyorum. İlk başta da hani bunu söylemeye çalıştım. Kendinize eziyet edip durmayın. O zamanın zamanında ve o şartlar altında bütün bu biliyor olduklarınızı bilseniz de bunu bir dolabın içinde kapalı tutardınız ve çıkarıp kullanamazdınız. Çünkü ortam yoktu. Yani sizin, yani şöyle söyleyeyim, böyle 12 kişilik süper bilmem ne yaldızlı yemek takımınız var. Ama şu kadar bir mutfağınız var. Koyacak yer yok. Kutusuyla duruyor. Çünkü onu kutuyu açabilmeniz için önce ona uygun bir mutfak dolabı gerekiyor. Mutfak dolabınız yoktu. Anlatabiliyor muyum? Hani öyle düşünün. İşte keşke Tülay Hanım daha önce karşılaşsaydık, ben bu videoları daha önce izleseydim, daha önce Mavi Oda'ya katılsaydım, daha önce bu konularda, daha önce terapiye gitseydim, daha önce spor yapsaydım, daha önce dil öğren... Yok öyle daha önce falan filan. Çünkü bu sizin kendi ayağınıza sıktığınız kurşun olur. Bu kendi hikayenizde, kendi gelişiminizde en büyük engel keşke daha önce bilseydim, daha önce yapsaydım olur. Yapamazdınız. Bilseydiniz de yapamazdınız. Kendinizi kendi yakanızdan düşün, kendinizi rahat bırakın. Gelelim Hayatşarkısı. Burada bu hikayede hepimizin aslında yani mesela bir kayınvalidenin hikayesi şu olabiliyor. Şu olduğunu görüyorsunuz. Pardon, şu. Bir gelin bir kayınvalide hikayesinde, iki arkadaş hikayesinde, ana kız ya da karı koca hikayesinde aslında hep istediğiniz ve güya ulaşamadığınız bir mutlu son var. Bir de yaşadığınız acı son var. Bir kayınvalide şuna inanmak istiyor. Benim gelinim hayırsız, benim gelin oğlanın başını yedi, işte kimse bana yardım etmez. Ya da işte bir insan, kayınvalideden çıktık başka bir örneğe geçelim. İşte herkes beni kullanır. Hayatım boyunca böyle oldu. Önce annem beni paspas yaptı. Sonra evlendim. Kocam beni paspas yaptı. İş yerinde de böyleydi. Çünkü ben yumuşak yüzlü olduğum için, çünkü söyleyemediğim için insanlar gelirler, Çünkü bakın finalde söylemek istediğiniz nakarat, insanlar böyledir. İnsanlar kötüdür. İnsanlar beni kullanırlar. Bizim gelin kötüdür. Bakın sizin kötü olduğunuza inanmış birine ve sizinle bu oyunu hani her şekilde mağdur olmak isteyen birisine. Bizim gelin hayırsız çıktı. Ameliyat oldum, bir tas çorba yapıp getirmedi, inanır mısın? Bunu söylemek isteyen, hani finalde bu şarkıyı söylemek isteyen birine siz gidip iyilik de yapsanız, kötülük de yapsanız, yani işte bu bir arkadaşınız olabilir, bu kayıp, dediğim gibi örneklere çok takılmayın. Bu bir arkadaşınız olabilir, bu kapı karşı komşunuz olabilir, kendi ablanız olabilir, kim olursa olsun. Hasta oldum, yattım, kaldım, kimse bana bakmadı demek istiyor mesela. Ya da beş parasız kaldım, borç içinde yüzdük, bütün borçları ona yardım teklif edersiniz. Bir şekilde zaten öyle bir davranır ki o yardımı en alamayacağı şekilde size davranır ve sizi böyle iter. Çünkü o şu şarkıyı söylemek istiyordur. Yapayalnızım, kimse bana yardım etmedi. Terk edildim, terk edildim demek istiyordur. İşte bu noktada da final her zaman mutlu olmasa da, final her zaman en iyi final olmasa da biz bu finale oynuyoruz. Bunu fark etmek için, bizim bunları fark etmek, ayıklamak, bunun için, hani bu videoda bu sorularınızın cevabı yok bu arada. Hani sadece bir daha bir daha hatırlatmak için, hani bunun için 2-3 ay ayırmanız lazım kendinize. Adım adım. En az 3 ay. Hele 6 ay kendinize istikrarlı bir şekilde bunu yaparsanız bakın bakalım o şarkının sözleri nasıl değişiyor ve siz yine aynı hani o şarkıyı söylemekten nasıl, şimdi size Nazan Öncel çok seviyorum. Bak ne güzel söylemiş. Oynatabilirsem şarkıyı. Ama başka bir şarkı dinletecektim aslında size. Hep aynı, aynı, aynı. Yarısı. Hemen kapatıyorum. Yani yarısı bayat, aynı nakarat. Yani ben artık aynı nakaratı söylemeyeceğim. Peki ne yapacağım o zaman? Dur, başka bir şarkı bulacağım size şimdi. Bulabilirsem. Bakın. Tarkan'ın bir tane şarkısı vardı. <clears throat>
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz. Bir oluruz yolunda, hadi bas tür gönüller coşsun, o kupalar sana helal.
Şimdi <clears throat> bu Tarkan'ın şarkısı 2016 yılında milli takım için yaptı. Şimdi normalde biz şarkıyı nasıl biliyoruz? Hani bu şarkı eski bir şarkı. 2001 albümünde olması lazım. Arar bulurum izini diye falan. Sonra Bu şarkıyı ne yaptı? Mesela böyle düşünün. Yani bunu hayal etmeniz için söylüyorum. Hani bunu böyle, çünkü bunlar bizim öğrenmemizi daha derindeki, içerideki parçamızın öğrenmesini kolaylaştırıyor. Yani şöyle deyin. Şimdi normalde bu şarkının sözünü alıp ama ben neredeyse eski sözlerini unuttum. Çünkü televizyonda sürekli ne zaman böyle milli takımın maçı olsa şöyle geliyor sözler. O kupalar sana helal al gel de buralar bayram olsun diye geliyor ya. Ne oldu? Melodi aynı kalsa da bambaşka bir şeyden bahsediyor artık şarkı. Bir daha yazıldı. Ve eğer biz kendi melodimize yeni sözler yazarsak ve bu sözleri yeterince tekrar edersek dilimiz buna alışır. Yani ne demek istiyorum? Yoksa yeterince tekrar olmazsa mesela bazı markalar, bakın şarkılar, markalar, bunu şey yapın. Hatta bazen mesela bir dizinin parodisini çekerler ve o parodi o kadar öne geçer ki o bir dram dizisidir. Artık siz o dramı hatırlayamaz hale gelirsiniz. Ya da mesela şey vardı, markalar. Eskiden bilirsiniz da genç arkadaşlarım çok bilmez. Telsim vardı. Telsim hatırlayan var mı? O Telsim Vodafone'u Vodafone artık. Bitti. O marka kafamıza kazındı. Ya da Finish. Finish değildi eskiden. Başka bir şeydi. O neydi? Unuttum bile. Kargonit miydi? Neydi o marka? Finish Quantum ya diyor ya şimdi. O başka bir şeydi. Bunları silebiliyorlar bizim. Nedir? Yeterince tekrar edilirse asla değişmez dediğiniz şeyler bile değişebilir. Ya nasıl değişecek? Değişebilir. Bu hikaye değişebilir. Bunun için de sizin tek burada şu an görmeniz gereken şey, yine beni terk etti dediğiniz anda ya da yine beğenmedi annem beni, annem yine benim yaptığımı, annem yine beni beğenmedi, annem yine beni sevmedi dediğiniz anda, annem de sevmedi, kaynanam da sevmedi, iş yerinde de sevmediler dediğiniz anda diyeceksin ki kendine, Tülay, hikaye oynatıyorsun. Ve aradaki boşlukları da uyduruyorsun. Tıpkı Every way that I can diye hiç İngilizce bilmediğim halde dan daran daran daran, çünkü o şeyi seviyorum. Dan daran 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 söylüyorum şarkıyı, yarısını söylüyorum, hiç İngilizce bilmiyorum ama o melodi hoşuma gidiyor. O duygu hoşuma gidiyor. O Sertab'ın Eurovision performansı hoşuma gidiyor. Dan daran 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 hoşuma gidiyor. Söylüyorum ama aradaki boşlukları da uyduruyorum. Yani yine bunu yaşadığımda kendime söylemem gereken şey şu: Tülay uyduruyorsun. Tülay hikaye yazıyorsun. Tülay yine yarısı bayat aynı nakaratı söylemeye devam ediyorsun diye kendime söylemem gerekiyor. Tek yapmam gereken şey bu. Yoksa arkadaşlar bu kadar seçenek arasında her şey hep bizi buluyor olamaz. Ben tercih ediyorumdur. Yani ben eğer saat 5 gibi ikindi vakti çayımı alıp işimi gücümü bitirip televizyonu açıp kanalları dolaşırken orada Aşk-ı Memnu'nun 50. bölümüne takılıyorsam Çünkü o oynuyor. Ay o oynuyor da ama YouTube var, ama işte Netflix var, ama Mubi var, ama şu var, ama bu var. Bir sürü platform var. Hiçbir şey yoksa dizi şeyleri var. Bir sürü reklam çıksa da neyse bu film web siteleri var falan var filan var. Ama zor. Açtığımda orada bir tane yaz dizisi. Biliyorum işte yine bir tane yakışıklı holding ama oğlan illa holding patronu olacak. Yani o kaçınılmaz yani. Oğlan yine holding patronu olacak. Kız mutlaka çok güzel ama çok sakar olacak. Kolaya kaçmayın arkadaşlar. <laughs> Bu da bir reklam şeysiydi değil mi? İşin kolayı aynı şarkı, aynı hikaye ama bu bir hikaye ve değiştirilebilir, dönüştürülebilir. Yeter ki sizin niyetiniz, ben artık yıllardır aynı hikayeyi dinlemekten, evet her seferinde kırmızı başlıklı kız, işte artık bu masalı dinlemekten sıkıldım. Ama önce tabii ne? Bu bir masal. Ama diyorsanız ki hayır hayır bu bir realite. Bunun ısrarla realite olduğunu iddia etmenizin sebebini de önceki dakikalarda anlattım. Çünkü madem değişiyorsa ben neden, yani madem alternatifi varsa ben neden 40 yaşına kadar sigarayı bırakmadım? Neden zayıflamadım? Neden spora başlamadım? Neden İngilizce öğrenmedim? Hani o zihinsel tutarlılık bize bunu, bu gerçekler bu. Siz benim annemi tanımıyorsunuz. Benim annemi tanısaydınız bu dediklerinizin benim anneme sökmeyeceğini anlardınız. Benim hani terapilerde de en çok zamanla duyduğum şey. Senin anneni, senin kocanı, senin anneni kimse tanıyamaz. Ben de tanıyamam. Ama önemli değil. Hikaye çözülebilir. Ama şimdi çözebilirsiniz. Zaten şimdi çözebilecek durumdaysanız şu an benimle bu videoda buraya kadar geldiniz. Zaten bakın şu an hala benimleyseniz, dakika olmuş 23, hala benimle burada bu videoyu izliyorsanız ve burada hala benimle beraberseniz emin olun ki siz bunu çözersiniz. Çözemeyecek olanlar çoktan gitti zaten onlar. Çoktan gittiler. Hikaye anlatıyor dedi gitti. Burada hala benimleyseniz siz bu işi yaparsınız. Başlayın, niyet edin. Videoları, sınırlar eğitimi, bakın nereden başlayalım? Sınırlar eğitimi izlenecek. Transferans videoları izlenecek. Onları izlediniz, kesmedi. O zaman katılıp Mavi Oda eğitimleri baştan aşağı izlenecek arkadaşlar. Burada olduğunuz için, benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abone olmadan eğer izlediyseniz, abone de olursanız çok mutlu olurum. Ve beni ve eğer sevdiyseniz yine WhatsApp gruplarında paylaşırsanız, arkadaşlarınıza gönderirseniz videoları daha çok kişiye ulaşırız. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar iyi olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esen kalın, hoşça kalın.